Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar olsun. Allah'ın izniyle koyunlarımızı çıkarttık otlamaya. Nasip olursa bugün de gideceğiz. İnşallah. Gel Arap. Cesur. Küçük küçük küçük. Evet. Burası da güzel bir ormanımız. Doğayla iç içe. Evet arkadaşlar, kangallar görevde.
Ben bu yaylalarda yaylayamadım, yaylayamadım.
Evet, işimiz bir şeye koşuyor ama neye koşuyor?
Derindi göllerde boylayamadım.
Ben göremedim ben. Evet, savuştular.
Ülger doğmaya sebep olma.
Bu saatlerde genelde domuzlar geliyor. Pirinç kozakları yemek için.
Bir yarın gönlünü de eyleyemedim, eyleyemedim.
Tehlikeli bir şey yoktur. İnşallah.
Buraya kaderimde yardan ayrıldım. Ah elin kaderi ayırdı bizi.
Buradaki koşmaya bak.
Kör ola kaderimde yardan ayrıldım. Ülger doğmaya sebep olma.
Arap gel. Cesur kardeşin geride kaldı gitti. Hadi gel. Aferin benim oğluma.
Gökçeklidi de yaylanızın gülleri, neydem gülleri. Kaymaktan tatlıydı da yarın dilleri, ülger doğmaya sebep olmaz.
Televizyonlarda olsun görüyoruz.
Mevlam güldürür mü de garip kulları, of yetim kulları.
Doğayı katleden insanlar var. Yazık. Şu güzellikler.
Kör ola kaderimde yardan ayrıldım, elin garezi ayırdı bir.
Çamlar. İster istemez insana huzur veriyor. Bu sene bizim de başımızda var. Orman Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu bir çalışma mı artık başka bir şey mi?
Buraya kaderimde yardan ayrıldım, ülger doğmaya sebep olma.
Orasını tam biz bilmiyoruz. Kendi ormanlarımızı koruduğumuz, tarlamızın başındaki koruduğumuz ormanları Orman Genel Müdürlüğü kesip satıp siter hesabı köylüye satacak. Orman köylüsüne. Allah yardımcımız olsun. Arap. Şu güzelim doğa. Çamlarla, pelitlerle, hayvanlarla iç içeyiz. Yani huzurun adı deseler doğa derim.
Garezin böylesi de düşman başına, düşman başına. Zehir kattın ekmeğime aşıma, elin garezi ayırdı bir.
Evet, kangallar geri döndü sürünün başına. Aslan.
Ay olur dertli yazında mezardaşıma, mezardaşıma. Kör ola kaderimde yardan ayrıldım, ülger doğmaya sebep olmaya.
Çaparın yavrusu olmadığı halde çapar bakıyor bak. Yani hayvanlardaki merhamet duygusu başka.
Buraya kaderimde yardan ayrıldım, elin garezi ayırdı bizi.
Kendi yavrusu değil. Maşallah.
Koyunun alt tarafına gidiyor aslan. Aferin benim oğluma. Köpekler biraz. Pis, pis. Karaca. Pis, pis. Bozo. Pis, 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 pis. Hebele. Yürü. Pis, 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 pis. Domuza mı denk geldiler acaba? Silahımız yok elimizde. Vallahi azılı büyük domuzlar oluyor. Allah korusun bize denk gelirse bizi biçer yani. Şu aşağıdan bir şey geçti ama ben mi yanlış gördüm? Karartı. Köpekler sakin olduğundan dolayı inşallah bir sıkıntı yok. Koyunun arkasını bıraktık. Köpekler ön tarafa koştu. Vallahi kurt da gelir alır yanımızdan yani, hiç bilgimiz olmaz. Arada bir bakmak lazım. Buralar tehlikeli bölgeler. Aşağıda bataklık var. Dere kenarı. Yani Allah korusun çektiği gibi aşağıya götürür. Gel sana mama vereyim, gel. Gel gel. Gel mama vereyim. Gel. Al. Al oğlum. Aferin benim oğluma. Gel.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni kuzularımızın doğayla ilk heyecanı, akşamın bereketi maşallah. Bafra koyunumuz ikiz yaptı maşallah. Allah'ımıza şükürler olsun. Yaradan'a şükürler. Akşam sefaları az kaldı. İçeri girerler birazdan. Köpekler sakin. Poyraz. Tosun. Gel.